Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Asphalt 8'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün YouTube'a attığım PUBG test videosunu izleyin mutlaka. Bir dakika şu kamerayı bir ayarlasam. Hem yarış yapıyorum hem kamera ayarlıyorum. Bir dur da. Şöyle ayarlayayım hemen. Ayarlıyorum ayarlıyorum bozuluyor ikide bir ya. Ha, okey. Değil, yakınlaş. Ha şimdi okey. Başla. Bu arada iki arabayı enkaz edeceğiz. Şuradan bir drift atalım hemen. Lan. Bakalım geçebilecek miyiz bunları? Çünkü geçmek önemli. Çat birinci. Lan 4 tane mi saf dışı yapacak la? La nitroları da almadık. Kappa yedik biz. Hadi bakalım yetişsek şunlara. Yetişemiyorum ki yahu. Harbiden olmuyor. Arkadaşlar burada Minecraft videosu isteyenlere çekebilirim. PUBG videosu olur. Ondan sonra yine Asphalt olur. Asphalt zaten ana oyun bu YouTube kanalında, bizim kanalımızda da yani. Başka oyunlarda isterseniz onları çekebilirim. Ama Asphalt vazgeçilmez. Ama ben geçemedim şimdi bu yarışın, o ne olacak? Mesela yani ne olacak? Geçemedim. Ama olsun, bir dahakine geçeriz. Yeni araba almamız lazım. Yoksa oho biz bunları geçemeyiz ki. Dedikten sonra bir bakıyorsun bir geçiyormuşuz. Şunu bir kapat. Tövbe tövbe. Bizi de geğirme hastalığı tuttu ha. Oyna.
Gel ikinci ikiye gel. İkiye gel, ikiye. Bir dakika. 180.275 basıyorsun. Önün arkan iyi ama hiç gerek yok. Sen 180.000 vermeye. Şimdi arkadaşlar birinci sezona geçiyoruz. Birinci sezondan bu diyoruz. Bu diyoruz. Yo, Dotki olmaz. Dotki Dotki. Ne olur biliyor musun? Biliyor musunuz? Yarışın uzaması için bu olur mesela. Uzun uzun olsun birazcık yarış da zevki çıksın değil mi? Hadi bakalım. Hop bir saf dışı. Hop iki saf dışı. Üçüncüsü. Lan lan lan, ne yapıyoruz biz? Daha oyuna başlar başlamaz dördüncüsü. Beşinciye kalmadan gidiyoruz. Ama nereye? Şuradan bir taklayla düz viril. Takla olmadı da düz viril çok güzel oldu. Derken şu hıyarto bizi geçmesin. Aman geçerse geçsin. Zaten biz geçeriz onu, sıkıntı değil. Ne yapayım ben ya? <laughs> Şuradan bir taklamızı atabiliriz ama değil mi? Derken onu. Ne oldu lan? Çarptık mı olmuyor işte. Çarpmamamız gerekiyor. Dur lan, ben buradan niye zikzak şey yapmıyorum, böyle drift atarak geçmiyor. Sırf şöyle bir hareket yapmak için bu rampadan atladım. Yoksa hiç umurumda değil. Dedikten sonra ha. Lan hocam geliyor bunlar. Bas lan bas. Bir hareket yapalım dedik, içine şey oldu.
Şu yarış bitsin de asıl bölümümüzü açalım değil mi? Bir videomu 12 kişi 14 kişi izlemiş. Hatta bir bakayım bir saniye. Buldum arkadaşlar. Asphalt 8 ikinci sezona geçiş diye bir video çekmişim 4 gün önce. 14 kişi izlemiş. Yani böyle. Şimdi kapatalım. Asfalta devam edelim. Öyle değil. Buna şimdi değil diyoruz. Buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Buradan Dünya Ligi deyip Ustalik sezonuna geçiyoruz derken bunu tam diyoruz. Ödüller güzeldir ödüller. Derken geldi mi? Şimdi değil diye. O abi niye gelmedin öküz? Ha bir dakika. Buradan mı geliyordu la? Bilmem nereden geliyordu acaba. Aman çık gitsin. Hiç işim olmaz. Kariyerden çık. Dünya Ligi. Ustalık sezonu. Yarış. Açılsın ve geliyorum. 2 saatin ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen. Oha. Olmadı lan. Üf. Lan öküze bak. Tamam. Geri zekalı, ben sana göstereceğim şimdi. Beyim yaman, ben beyim yaman. Lan ne oluyor? Bu oyuna bir şeyler oluyor. Ha anladım. Ok. Ok. Driver 315 amına koyayım seni. Amına koydum. Tam bir mal ya. Ha, bir tane daha burada var öküz. Bu ne abi ya? 2 saatin arasından dedik. Olmadı. Kerem oyununu ya. Oyun donuyor.
Abi bu ne ya? Bu sefer olmadı. Bu video olmadı. Olmadı. Çıldıracağım ha. Bu sefer klasik sezona girdik. Az önce olmadı çünkü çıldıracaktım ha. Var video. 2 saattir bekliyoruz. Haydi açıl ha. Çıldıracağım ha şimdi ha. Aa, açıldı. <laughs> Tam dedim açıldı ha. Yarışımız başlasın. Tokyo mu? İyi da. Abi kaç tane Lambor'unuz var ya? Harbiden ha. Kaç tane Lambor'unuz var? Anlamıyorum ki. Çarptı mı yok. Kaldı orada ama. Her neyse. Biz yarışımıza dönelim. Bak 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 bak. Bak bak bak. Manyak. Şuradan bir drift. Bas lan bas. Haydi lan haydi. Yetiş. Ya, gitmiyor ki araba. Araba gitmiyor ki. Araba 298'de kalıyor. Tabi Lambor'la yarışırsan olacağı bu. Demiyorum. Lambor iyi. Ama bundan yüksek basan arabam vardır benim ya. Her türlü vardır. Yoksa bakarız. 300 olsa yeter bana. 300, 310, 320 basan araba lazım bize. Ya abi. Yanlış yola girdik ya. Şuradan çıkalım hemen. Kaçıncıyız? Dördüncü. Hadi bakalım. Kaç lan robotçik. Robotik. Robotçu robotik. Her neyse. Ben seni takip edeceğim. Çünkü seni enkaz yapmak istiyorum. Şuradan bir drift. Drift yapmayalım. Çünkü drift sıkıntı. Arabayı stop ederse yolda kaldık.
Klavye sesi çok geliyor mu ben tıklayınca bilmiyorum ama umarım fazla gelmiyordur. Rahatsız olan arkadaşlar olabilir mesela. Şu an ben rahatsız olmuyorum. Ama mesela böyle yapınca sıkıntı. Neyse biz de şunu bir geçseydik. Dördüncüyüz. Fena değil. Bu arabaya göre fena değil. Çık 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 çık. Hepsinden çık, boş ver boş ver boş ver. Arkadaşlar ben bir 300 basan araba var mı bakıp geleyim. O değil de 290 basan arabamız varmış bizim. 298 basıyor Lambor ama Lambor yavaş kalkıyor. Bir de sıkıntı yaşatıyor bana. O yüzden ben Lambor'dan bir iki yarış uzaklaşayım hemen. Şuradan geç. Lan dur lan, Lambor'la. Evet evet, Lambor'la değil. Arabayı değiştir. Bu ne lan? Yok lan, almadım. Bir dakika, ne yapıyorum ben ya? Çıkış. Bu ne? Pro Lig'de kilidini aç. Buna para biriktiririz biz. Hemen şuradan bir seçelim biz. Nissan. Nissan Nissan. Ha buydu. Seç. Yarışta. Haydi bakalım bekleyelim. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Bas lan. Bas. Oha. O neydi? Ben oraya kadar zıplayamazdım zaten. Bas. Bas gaza. Açın kapıyı. Aha. Evet arkadaşlar. Uzun süren bir sessizliğin ardından enkazsız bir yolda devam ediyoruz. Ne güzel oldu değil mi? Enkazsız bir yolda devam ediyoruz. Ne var hocam ya? Kornaya basıyorsunuz oradan bip bip mi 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 mi. Basmasanız olmuyor değil mi?
Kaç. Haydi daha. Haydi daha sağa bir çarpayım daha. 298 300 basan arabası var, beni geçemedi. Hıyarto. Üf, nitroyu çal. Da yarış bitti abi ya. 8. ile yarış mı bitirilir? Olsun. Bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın 14 kişi izlemiş. Kanal 6 abone. Saçma değil mi? Bence saçma mesela. Neyse. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız gerekli.